Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı Devleti kuruluş dönemi ile ilgili son denememizi çözmeye birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı sizlerden rica ediyoruz. Ve hiç vakit kaybetmeden gelin ilk sorumuzda denememize başlayalım. Birinci Murat döneminde oluşturulan ve savaş esirlerinin beşte birinin asker olarak yetiştirildiği sistem aşağıdakilerden hangisidir? Tımar sistemi, haraç sistemi, devşirme sistemi, iskan politikası, pençik sistemi. Arkadaşlar buradaki anahtar kelime beşte birinin asker olarak yetiştirildiği sistem o dediği için pençik sistemini doğru seçenek olarak kabul edebiliriz. Devam edelim. Aşağıdaki beyliklerden hangisinin Osmanlı'ya katılmasıyla ilk deniz gücü elde edilmiştir? Evet, ilk deniz gücü arkadaşlar Balıkesir'de bulunan Karesi Oğulları Beyliği'nin Osmanlı Devleti'ne katılmasıyla elde edilmiştir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde uygulanan iskan politikasının temel amacı nedir? Evet arkadaşlar, iskan politikasının temel amacı fethedilen yerlerde kalıcılığı sağlamaktır. Burada doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. En çok Balkan e, devletlerinde bu olay gerçekleşmiştir arkadaşlar. Fethettiğimiz yerlere e, kalıcılığı sağlamak adına e, iskan politikasını uygulamışızdır e, Osmanlı Devleti'nde. Osmanlı Devleti'nin ilk veziri olan Alaaddin Paşa hangi padişah döneminde görev yapmıştır? Evet, ilk vezir Alaaddin Paşa'dır ve bu da Orhan Bey döneminde olmuştur. Genellikle Osman Bey ile karıştırıldığı için arkadaşlar bu soruyu ikinci kez soruyorum. Gerçekten önemsiyorum. Bir gün bir sınavda mutlaka çıkacağını düşünüyorum. Birinci Murat döneminde Sırplara karşı kazanılan ve Balkanlarda Türk ilerleyişini hızlandıran savaş hangisidir diye sorduk. Evet, bin üç yüz yetmiş bir yılında yapılan Çirmen Savaşı doğru seçeneğimizdir arkadaşlar. Burada Ploçnik baskınında kaybediyoruz. Ağır bir yenilgi alıyoruz. Bunu unutmayın. E, İkinci Kosova Savaşı ikinci Murat döneminde olmuştur. Niğbolu Savaşı Haçlılarla yapılan bir savaştır. Ankara Savaşı da yine bin dört yüz iki yılında Fetret devrine girilen savaştır arkadaşlar. Evet, altıncı sorudayız. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Haçlılarla yapılan ilk savaş hangisidir? Evet, yine önemli bir soru arkadaşlar. Haçlılarla yapılan ilk savaş Sırp Sındığı Savaşı'dır. E, bunu sınav iki diye kodluyoruz. E, bir yerde görmüştüm arkadaşlar. Videolarda oldukça fazla çıkıyordu. Eskiden Ramazan Yetkin hocamızı dinlerken de bu kodu vermişti. Aklımda öyle kalmış. E, Sırp Sındığı, e, ondan sonra Varna Savaşı, birinci Kosova, Niğbolu, e, yine arkadaşlar e, bunlar Haçlılarla yapılan savaşlardır. Devam edelim.
Birinci Beyazıt'ın Yıldırım unvanını almasına neden olan savaş hangisidir? Evet arkadaşlar, burada Niğbolu Savaşı ile Frenk Yazısı Savaşı arasında kalırsanız e, siz Niğbolu Savaşı'nı şey yapın. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Eğer size Frenk yazısını da eğer e, aynı soruda sorarsa arkadaşlar, bunu gerçekten ben de bilmiyorum açıkçası. Çünkü çok muallakta kalınan bir soru. E, bence aynısını aynı şıklarda vermezler diye düşünüyorum. Bu yüzden Niğbolu Savaşı'nı siz yine de alın derim. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kuruluş döneminde Osmanlı ve Bizans mücadelesinin önemli bir kırılma noktası olan Maltepe Savaşı'nın sonucudur? Evet, Maltepe Savaşı genellikle böyle önemsenmeyen bir savaş olarak gözüküyor ama e, yine önemlidir arkadaşlar. Bana kalırsa bu soru çıkabilir. Kocaeli Yarımadası'nın Osmanlı'nın kontrolüne girmesi sonucudur arkadaşlar. E, bu da önemlidir. D seçeneği doğru seçeneğimizdir. Çimpe Kalesi'nin alınması Osmanlı'nın hangi bölgede kalıcı olarak yerleşmesini sağlamıştır? Çimpe Kalesi alınarak Balkanlarda kalıcılık sağlanmıştır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Devam edelim. Sırp Sındığı Savaşı ile aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olarak biliniyor arkadaşlar. Haçlı ordusuna karşı kazanılmıştır. Edirne'nin fethini kolaylaştırmıştır. Doğru. birinci Murat döneminde gerçekleşmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Balkanlarda Osmanlı üstünlüğünü pekiştirmiştir. Doğru. İlk kez akıncı birlikleri kullanılmıştır demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Akıncı birlikleri daha öncesinde de kullanılan e, savaşlar olmuştur. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır. Ankara Savaşı bin dört yüz iki sonrasında yaşanan Fetret devrinde aşağıdaki olaylardan hangisi görülmemiştir? Şehzadeler arasında taht kavgaları yaşanmıştır arkadaşlar. Bu seçeneğimiz doğrudur. <clears throat> Kusura bakmayın. Balkan topraklarının kaybedilmesi, e, Balkan topraklarının kaybedilmesinin Ankara Savaşı ile bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Anadolu beyliklerinin yeniden kurulması gündeme gelmiştir. Doğru. bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yılları arasında olduğu için on bir yıl süreyle iktidarsız kalmıştır arkadaşlar Osmanlı Devleti. Timur'un Anadolu'yu terk etmesi yine olaylar arasında vardır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Birinci Kosova Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Sırplara karşı kazanılmıştır. Doğru. Birinci Murat savaş alanında şehit olmuştur ki bu ilk ve son kez arkadaşlar bir Osmanlı padişahı bu duruma maruz kalmıştır. Haçlı İttifakı yenilgiye uğratılmıştır. Doğru.
Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti kesinleşmiştir demiş. Şimdi burada önemli bir kelime arkadaşlar. Kesinleşmedi. Burada doğru cevabımız D seçeneği. Eğer size ikinci Kosova Savaşı bin dört yüz kırk sekiz yılında yapılanı sorsaydı evet bu seçeneği doğru kabul edebilirdik. Ama bize birinci Kosova Savaşı'nı sorduğu için burada doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır. Çünkü yanlıştır arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt tahta geçmiştir. Bu da doğru. Doğru seçeneğimiz dediğimiz gibi D seçeneği olacaktır. Evet, Niğbolu Savaşı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Evet, Haçlı ordusu Yıldırım Beyazıt tarafından yenilgiye uğratılmıştır. İşte doğru seçeneğimiz A seçeneğidir arkadaşlar. Niğbolu Savaşı bin üç yüz doksan altı yılında yapılıyor ve Haçlı ordusu ile yapılan bir savaş. Yıldırım Beyazıt burada, e, Haçlıları yeniyor arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Gelelim son sorumuza bu üniteyle ilgili. Birinci Beyazıt'ın Anadolu Türk Birliği'nin sağlanma politikasına karşı çıkan en güçlü beylik aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Osmanlı Devleti'ni çok zorlayan bir beyliktir arkadaşlar. Bu Karaman oğulları olarak bilinmektedir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Germiyan oğulları da çeyiz yoluyla Osmanlı Devleti'ne katılan bir beyliktir. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet, Osmanlı Devleti kuruluş dönemiyle ilgili son denememizi de birlikte çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki denememiz e, Osmanlı Devleti yükselme dönemiyle ilgili olacaktır. E, sizlerden ricam her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda çözmüş olduğum P D F, A G S ve K P S S dijital notlarımıza ve Instagram hesabımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar.